Tokat'ta bir fırın sahibi müşterilerine para üstü olarak verecek madeni para bulamayınca bulduğu yöntemle şaşkına çevirdi. Tokat'ın Niksar ilçesinde yaklaşık 20 yıldır fırın işleten Hüseyin Çavuşoğlu, para üstü verebilmek için madeni para bulmakta sıkıntı yaşamaya başladı. Müşterilerin çoğunluğunun kredi kartı kullandığını ancak kağıt para kullanan müşterilerine para üstü olarak madeni para bulamadığını belirten Çavuşoğlu, madeni para bulabilmek için yaptığı yöntemle şaşkına çevirdi. Dükkanın giriş kısmına astığı yazıda 100 lira madeni para getirene 5 lira vereceğini belirtirken, 1000 lira madeni para getirenlere ise 50 lira vereceğini yazdı. Çavuşoğlu yaptığı hareketle şaşkına çevirdi. Müşterilerine para üstü olarak verecek madeni para bulamadığını belirten Çavuşoğlu, bozuk para bulmakta sıkıntı çekiyoruz. Çocuklar evdeki kumbaralarını getirebilir. 100 lira bozuk para getirene 105 lira, 200 lira bozuk para getirene 210 lira, 1000 lira bozuk getirene de 50 lira fazladan veriyorum. Şu anda dediğim gibi bozuk para bulamıyoruz. Çocuklar evde duran kumbaralarını getirsin diye böyle bir şey yaptım. Müşteriye para üstü olarak bozuk para veremiyorum. Ben de böyle bir çözüme başvurdum şeklinde konuştu.
Para sıkıntısı büyük. Büyük sıkıntı var bozuk parada. Şu anda hiç yok. Mesela şu anda evdeki kumparaları getirsinler diye. Arada arada getiriyorlar. Kaç tane getiren oldu. Çocuklar evdeki kumparalarını getirip kağıt para yapabiliriz. 100 liraya 105 lira, 200 liraya 110 lira, bu şekilde 1000 liraya 50 lira. Ya bu bozuk para bulamamamız.